Ya dur kapatma. Yok oğlum ben ne yapayım? Arkasından ben. Sen mama böyle şeyler yaparsan sikeceğim seni, nasıl kaldı? Mike. Hayır. Mike. Harbiden siktir git benimle. İletişime girme benimle. Oğlum kapıyı kapat. Reis ya adamı öldürüyor. Ben şu an önümde bu o şey gibi var ya, yay gibi olan. Yuvarlak açılıyor kapanıyor. Oyuncak. Sana. Öyle bir oyuncak var, onunla oynuyorum şu an, dur. Ha. Senle o, o şey yapak mı beratt namazda? O ananı sikerim. <laughs> Namazdan sonra. <laughs> Namazda tepki çok güzel değil miydi? <laughs> Ananı sikerim. Namazdan sonra sana bir noodle mu ısmarlasam? Hayırdır baba arkadaşım. Siktir git. Kapılarını aldım, kapılarını aldım, kapılarını. Adamlar beni içeri aldı, benim kaç. Oğlum siktir gidin lan, sizi bir daha burada görmeyeyim. Mal ya, kendi adamını geziyor. Kendi adamını geziyor ya. Bak. Ih. Kardiyam çok güzel. Video kaydım var bu arada, ben olsun da. Arkadaşın Hayır.